Osmanlı Devleti'nin 3. padişahı olan 1. Murat, 1326 yılında doğmuş ve 1362 yılında tahta çıkmıştır. Babası Orhan Bey, annesi ise Bizans asıllı Nilüfer Hatun'dur. Osmanlı Devleti'ni hem siyasi hem de askeri açıdan güçlendiren padişahlardan biri olan 1. Murat, fetihleri ve devlet üzerindeki düzenlemeleri ile Osmanlı'nın Balkanlarda kökleşmesini sağlamıştır. 1. Murat, babası Orhan Bey'in ölümünün ardından Osmanlı tahtına çıkmıştır. İlk iş olarak devletin batıya doğru genişlemesini sürdürmüş ve 1363 yılında Edirne'yi fethederek Osmanlı Devleti'nin başkenti yapmıştır. Bu fetih, Osmanlı'nın Avrupa kıtasındaki varlığını pekiştiren en önemli adımlardan biri olmuştur. Başkentin Edirne'ye taşınmasının ardından Osmanlı ordusu 1364 yılında Sırp Sındığı Savaşı'ndaki Haçlı ordusuna karşı büyük bir zafer kazanmıştır. Bu savaş Osmanlı'nın Balkanlardaki üstünlüğünü kabul ettiren ilk büyük mücadelelerden biridir. 1. Murat, Balkan fetihlerine hız kesmeden devam etmiştir. 1371 yılında Çirmen Savaşı'nda Sırp ordusunu ağır bir yenilgiye uğratan Osmanlı kuvvetleri Makedonya topraklarına kadar ilerlemiştir. Bu savaşın sonucunda Makedonya ve Bulgaristan'ın büyük bir kısmı Osmanlı egemenliğine girmiştir. 1. Murat sadece savaş alanında değil, diplomatik ilişkilerde de başarılı bir hükümdar olmuştur. Fethedilen bölgelerde yaşayan halklara hoşgörülü davranmış, yerel beyler ve krallar Osmanlı'ya bağlılıklarını bildirerek Osmanlı hakimiyetini kabul etmiştir. Bu sayede Osmanlı, Balkanlarda güçlü bir devlet haline gelmiştir. 1. Murat fetihlerin yanı sıra devlet teşkilatını da güçlendirmiştir. Onun döneminde Osmanlı Devleti'nin yönetim yapısı daha düzenli bir hale getirilmiş ve çeşitli reformlar yapılmıştır. Osmanlı toprak yönetiminin temelini oluşturan tımar sistemi bu dönemde geliştirilmiştir. Bu sistem sayesinde hem devletin gelirleri artmış hem de güçlü bir ordu kurulmuştur. Osmanlı ordusunun bel kemiğini oluşturan Yeniçeri Ocağı 1. Murat döneminde kurulmuştur. Bu ocak Osmanlı Devleti'nin askeri gücünü büyük bir ölçüde arttırmıştır. Devletin merkezi idaresini düzenleyen ve önemli kararların alındığı Divan-ı Hümayun bu dönemde daha sistemli bir hale getirilmiştir. 1. Murat'ın en önemli savaşlarından biri 1389 yılında yapılan 1. Kosova Savaşı'dır. Bu savaşta Osmanlı ordusu Sırp ve müttefik Haçlı kuvvetlerine karşı büyük bir zafer kazanmıştır. Ancak savaşın ardından bir Sırp askeri olan Miloš Obilić padişahın çadırına girerek onu hançerle öldürmüştür. Böylece 1. Murat Osmanlı tarihinde savaş meydanında şehit edilen ilk ve tek padişah olmuştur. Onun ölümü Osmanlı Devleti için büyük bir kayıp olsa da yerine geçen oğlu Yıldırım Beyazıt babasının mirasını devam ettirmiş ve Osmanlı'nın büyümesini sürdürmüştür.
I. Murat, Osmanlı Devleti'ni küçük bir beylikten güçlü bir imparatorluk yoluna sokan padişahlardan biri olarak tarihe geçmiştir. Yaptığı fetihler, kurduğu sistemler ve devlet yönetimindeki reformları Osmanlı'nın yükselişinde kritik bir rol oynamıştır. Balkanlardaki Osmanlı varlığını kalıcı hale getiren bu büyük hükümdar, güçlü liderliğiyle Osmanlı tarihinin en önemli padişahlarından biri olarak anılmaktadır. Bir sonraki videomuzda yerine geçecek olan oğlu 1. Beyazıt'a değineceğiz. O zamana kadar sağlıcakla kalın.